Ben Özbek'im. Özbeksin, tamam.
Aslında biraz çıtır olması gerekiyor da bizim.
Evet.
En küçük birimimiz 250, 500, 1000, 5000.
8 Mayıs Çarşamba günü saat 18.30'da Adıyaman Üniversitesi mezuniyet töreniyle taçlandıracağız ve Bahar Şenliği etkinliklerimizi bitirmiş olacağız.
Adıyaman Üniversitesi 6 Şubat'ın büyük yıkımından sonra özellikle Sayın Rektörümüzün öncülüğünde, akademik kadrolarımızın öncülüğünde hızla kendi yaralarını saran ve gerçekten geldiği seviye itibariyle de yıkımın etkilerini büyük oranda geride bırakan bir kurumumuz. Adıyaman'ın yeniden inşa sürecinde üniversiteler önemlidir. Biz de Adıyaman Üniversitemizin, Adıyaman'ımızın genel sorunları konusundaki duyarlılığı konusunda da teşekkür ediyoruz. Bahar Şenliği'nin öğrencilerimize, buradaki tüm çalışma arkadaşlarımıza, öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyoruz.